NATO'nun en güçlü, efendim en iyi ülkesi dediğimiz, bizim ağzımıza bir parmak bal çalıyorlar ya.
Bütün yani dünyadaki olayların cereyan ettiği sıklet merkezi olan, yani yukarıda aşağıda sağda solda, güneyde kuzeyde doğuda, batıda bütün merkezi biziz, değil mi?
NATO'nun, evet. NATO ne olsa Türkiye'den asker alıyor. Evet.
NATO savunma harcamalarında en çok pay ülkeler arasında 15.842 dolar almışız. Ben diyorum ki burada rejiyle falan yönetmenimiz falan aramızda bir para toplayalım.
Bu ne ya? Hep beraber.
Verelim şunu NATO'ya geriye de çıkalım şu NATO belasından ya. Ya da hepsini ver.
Herkes de razı. Onu da söyleyelim yani.
Ya gerçek yani, ya da ben karşılayayım hepsini.
Evet. Bu nedir hocam ya?
15.842 dolar NATO savunma harcamalarında aldığımız paya bakar mısınız ya?
Hocam Amerika'nın aldığı paya bakın.
Bizim söylediklerimiz her şeyi destekliyor fazlası.
Şu olaylar değil mi?
Evet.
Amerika'ya bakın hocam.
Sen bizim üslerimizi kullanacaksın. Uçakların buraya kalkacak. İstihbarat bunu buradan sağlayacaksın.
İstediğin zaman asker alacaksın.
Buradan istediğin yere istediğin sevkiyatı göndereceksin. Askerini alacaksın. Onu yapacaksın. Bunu yapacaksın. Bize 15.842 dolara vereceksin. Vay be.
Bu arada kaynak NATO. Onu da söyleyelim yani. Bak altta da yazıyor kaynak. Doğru veri adresinden aldık bu arada.
Şimdi bunu nasıl yorumlamalıyız?
Doğru veri adresinden.
Nasıl okumalıyız?
Birinci sıradaki Amerika'ya bak hocam.
860 bin dolar.
Hocam birinci sıradaki Amerika birkaç ülkeden de fazla. Biz NATO eşittir Amerika deyince doğru o zaman.
Şimdi oradan buraya çok mazot yakıyorlar biliyor musun Amerika? Buraya tabii uçak gemisi falan.
Ondan dolayı mı?
Onun herhalde şeyidir.
Hocam Türkiye'nin üstündeki ülkelere bakar mısınız?
Hollanda alakası yok. İspanya, ya Kanada.
Var yok arası. Piyasada olmayan bir ülke bizden daha fazla alıyor.
Ha burada Yunanistan'la ortak tatbikat yapıyorlar ya.
Yunanistan bizden fazla mı diyeceksin?
Geçen sene Kanada yaptı ya Yunanistan tatbikat içerisinde, onun parasıdır muhtemelen.
Evet. Evet.
Polonya, İtalya, Fransa, Birleşik Krallık, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ya.
Bu nasıl bir iş ya?
Çok komik ya. Hani gülelim mi, ağlayalım mı?
Çok enteresan.
Bu 15.842 dolar verdik diye de bunu konuşuyorlardır ha masa başında.
Evet.
Ne diyorsunuz, 15.842 dolar verdik size diyorlardır ha. Ciddi söylüyorum. Bu kadar yani.
Hadi bir asker gönderin bakalım şuraya diye.
Evet, 15.000.
Maalesef.
Ya yazıklar olsun ya.
Şu NATO belasından kurtulmak lazım.
Savunma harcama aldığımız paya bak. Bunları şimdi görünce konuştuklarımızı ne kadar desteklediğini, ne kadar haklı olduğumuzu, yani NATO'da olmamızın ne kadar anlamsız olduğunu görüyoruz işte.
Tabii. Aynen öyle. Ayağımıza ayak bağı. Sürekli sırtımızda kambur.
Ya bu sadece bir konu, bir konu bu yani. Sadece bir konu ki önemli bir konu.
Neler var? Tabii.
Savunma harcaması ne demek ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti savunma harcaması NATO anlamında en çok pay alması gereken birinci sırada biz olmalıyız ya.
Pay alan ülkeler. Ya en azından hani Amerika'nın belki bırakmaz da ikinci sırada kesinlikle biz olmalıyız.
Bak sende bir yumuşama gördüm Koray Hocam. İkiye indir demiştin.
Yok Amerika bırakmaz. Amerika bırakmaz hocam. Amerika eşittir NATO diyoruz ya. Amerika NATO'nun şeyi gibi.
Onu o zaman ayrı bütçe ayırsınlar. Onun dışında.
Öyle zaten baksana ayrı bütçe gibi.
Hayır, tek başına bu skalaya almasınlar o zaman yani.
Hepsinden farklı. Evet kesinlikle. Bu tehlike, bu NATO Türkiye'nin üzerinde bir kambur. Türkiye bu kamburu atmadan bence çok fazla da böyle önemli politikalar içinde, ittifaklar içinde BRICS gibi veya diğer ittifaklar gibi ittifaklarda yer alamayacak gibi.
Bir de şey diyorlar ya, NATO'dan bir daha çıktık mı bir daha geri gelemeyiz, alamayız.
Bundan kurtulmamız lazım. Aa, ne kadar lütuf olur. Keşke almasınlar.
Daha çıkmadan pişmanlığını yaşıyorlar ya.
Evet.
Ne kadar önemliymiş.
<laughs> Ya.
Yani ya çıkarsak mahvoluruz, biteriz, bir daha da almazlar bizi.
O da propaganda işte.
Evet. Ya bunu işte anlattığımız, söylediğimiz şeyler hepsi boş o zaman.
NATO propagandası. Ya.
Hiçbir anlamı yok.
Maalesef.